Merhaba arkadaşlar. Bugün Scratch Junior yapacağız. Kendisi kolay bir kodlama oyunudur. İşte bu soru işaretinden videoları izleyebilirsiniz. Size izleteyim ben. İşte burada gördüğünüz gibi zıplatma, ilerletme ve birleştirince yapılır. Böyle arka plan ekleyebilirsiniz. Ama bence bu videoya gerek yok. Size ben gösteririm. İşte. Böyle ilk başta kedi başlıyor. Eğer şuradaki yeşil bayrakla başlaması istiyorsanız buradaki bu kodu kullanmalısınızdır. Yani bunu atıyorum 2 git dedim. Şimdi yeşil bayrağa basıp 2 gidiyor. Eğer buna basarsanız başka bir bunu da kullanmanız gerekiyor yani. Bunu deyince dön diye 10 kere dön diyelim. Bakın şu an dönmüyor ama o buna değdi. Değdiğinde olacaktır. Bakın değdi. İşte böyle. Şurada ona tıkladığımızda da ya tıkladığımda ilerle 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 ilerledir. O arada arka planları buradan bir sürü ekleyebilirsiniz. Abi bir de buna böyle arka plan ekleyip bunu yapabilirsiniz. Eğer tamamen kendi istiyorsanız buna basıp buna basın. Buradan da ismi diyebilirsiniz. Ayrıca atıyorum buna resim eklemek istedin. Buna böyle onu seçip ona fırçaya tıklarsanız böyle çizebiliyoruz. Şuna da tıklayıp çizebiliriz böyle. Ve bunu da ekleyebiliyoruz arka planımıza. Ve atıyorum şöyle bir şey işte. Atıyorum ben. Şundan bir sürü kullanacağım. Yani buraya tam 7 tane koymuş bulunmakta. Ama bunları silip bunu takıp buraya 7 yazarsam da aynı şey olmuş bulunmaktadır. İşte böyle bak, bu kadar basittir. Bir de bu nedir ve bu nedir diye sorduğunuzu duyabiliyorum. Bunu Üstüne tıklayınca gönder diyelim. Kedi üstüne tıklayınca mavi mektup gönder diyelim. Buna da mavi mektubu aç. Mavi mektup geldiğinde 3 adım ilerle diyelim. İşte bakın bunu buraya koydum. Bu ilerliyor. Bunu böyle yapabilirsiniz. Ayrıca her karakterde böyle her yere karakter ekleyebiliyorsunuz. Benim bir sürü karakterim. Ama bir şey oldu ki kedi hala var ama burada 4 yer alınabiliyor. Böyle aşağıya inebiliyorsunuz. Tabii ben yine yukarıya çıkıyormuş. Böyle yapabiliyorsunuz. İşte. Ve ne kadar eklerseniz ekleyin, kaç eklemenizin sınırı yoktur. İşte şu da her şeye en baştan başladı. İşte onlar aynı yani. Ama atıyorum her şey değil de atıyorum buna koysam sadece bu en baştan başlar. Hangisine koysam sadece o en baştan başlar. Ayrıca atıyorum buraya da böyle yeni bir şey yapabiliyorsunuz. Ayrıca şunu yapabiliyorsunuz. Abi ben buna tıklayınca diğer sayfaya gidiyor. İşte burada kırmızılardan burada 2 yazıyorsa siz 2'ye gitmesi istiyorsanız böyle yapabiliyorsunuz. Tıklayın ve 2'ye gidiyor. Bu kadar basittir. Ve bunlar da buraya istediğinizi yazıp onu söylüyordur. Böyle bakın. Ayrıca bu da onu küçültüp büyütebiliyordur. Ve bu da her zamanki boyundan ışınlar. Bu da görünmez edip görünür yapar. Bunlar zıttır çünkü biri bir iş, diğerinin işini yapar hepsi. Burada da böyle bir pop sesimiz var. Buraya basarak kendi sesimizi yapıyoruz. Yani böyle. Oh yes. İşte oh yes. İşte böyle olurdur. Eğer videomu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Aa, burada bay bay diyecektim. Tam bay bay diyecekken bir şey fark ettim. Şuradaki sarı kağıtı görüyor musunuz? Arkadaşlar birin üstündeki. Burada bu çıkar. Burada proje 2 yazıyor. Yani biz bunu silip benim ismimizi mesela Öç yapabiliriz. Böyle yaparsak burada eve gidince bakın Öç yazar. Ve bunları da isterseniz videoları izleyebilirsiniz. Hatta bir tanesini göstereyim, işte bu.
Bakın böyle yapmışlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bunda sarı kart yok çünkü bunu siz yapmadınız. Bu yüzden ama kod ekleyebiliyoruz sadece. Bye bye.